Yakınımdır. Bir de imza atayım. İhtiyacın falan olur da kullanırsın.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Hadi bakalım görüşürüz. Hayırlı işler.
Manita var bekliyor abi. Abi bir pislik yapmayın.
Neymiş lan o?
Masaj salonu.
Lan ben de kebapçı falan zannettim.
Arayalım mı? Masaj iyidir reis, ihtiyaç bir yerde.
Pahalı mıdır?
Bilmem, sorarız. Arasana.
Dur arayalım.
Alo.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Buyurun.
Biz bir saate geleceğiz müsaitseniz.
Çiftliğe mi?
Çiftlik mi oluyor orası?
Ee, çiftlik oluyor. Ben de çiftliğin <laughs> ayıptır söylemesi <laughs> C E O'su oluyor. Ee, gelirseniz çiftliğe ben de takdim ederim tabii bir kart size.
Yok ya, bizde var sizin kartınız. Ee, yalnız ekstra bir ücret falan çıkmaz bizden değil mi?
Neyin ücreti af buyur?
Şeyin, e, kebabın.
Kebabın. <laughs> Ya bizim misafir başımızın üstünedir yani, kebabın lafı mı olur? Siz kebabın her çeşidini yersiniz yani. Ne istiyorsunuz ki? Bir, bir şey diyeceğim, kusura bakmayın siz. Kimlerdensiniz?
Abi biz yanlış aradık galiba, kusura bakmayın.
Kapadı. Allah Allah.
Ay kardeşim siz ne biçim iş yapıyorsunuz öyle ya?
Ne oldu abla, hayırdır?
E yanlış yazmışsın numarayı.
Bu numara sizin değil mi?
Ay bizim numaramız olsa benim burada ne işim var oğlum?
Ee, tamam abla, basarım şimdi doğrusunu.
Basacaksın tabii, elemanların parasını da senden alacağım.
Ne elemanı abla?
Oğlum bir sürü kız tuttuk. Kartların yarısını dağıttılar. Bedava mı geliyorlar zannediyorsun? Ha? Hadi hadi.
Yani operasyonun yanlış alarmdan kaynaklandığı anlaşıldı sevgili seyirciler.
Özür dileyin bakalım çocuklar amcadan.
Özür dileriz. Özür dilerim hemen. Hepsi Mehmetcan suçu ama yine de özür dilerim. Ah, öyle olsun.
Mehmetcan, senin özrünü duymadım.
Sen ne gördün Nusret amca? Adam çok benzer robot resmen.
Yahu çocuğum, ben kendi halimde garip bir adamım. Benim katil olduğumu nasıl düşünebilirsin böyle?
Evet Mehmetcan.
Siz çocuklara çok bağırıyorsunuz. Çok kötü davranıyorsunuz. Tavuğumuz bahçenize kaçsa korkudan alamıyoruz. Bu adam iyi biri değil Nusret amca.
Mehmetcan, ağzından çıkan laflara dikkat et.
Katil olmayabilir ama kesin bir şey yapmıştır.
Siz onların kusuruna bakmayın. Ben Mehmetcan'ın annesiyle babasıyla uzun uzun konuşacağım.
Siz bilirsiniz amirim.
Duydunuz mu? Birisi mi bağırıyor?
At sesi bu.
Buradan geliyor.
Ben, ben gidebilir miyim amirim?
Hayır hayır. Sen gel bakayım benimle. Senin mi bu araç? Bana plaka sorgusu yaptırmadan söyle kardeşim. Senin mi?
Benim.
Ne var içinde?
Ee...
Açın şunu. Demek kendi halinde bir adamsın ha? O sucukları bir tahlile götürün bakalım. At eti miymiş? Seni de gözaltına alıyoruz. Kelepçeleyin şunu.
Biliyordum be! Pislik!
Ali, donduk burada ya. Hala yanmadı mı?
Ya tamam Yeşim. Usta bilmiyorum işte bu kombin bozuldu artık, kalorifer mi gaz yaptı, hava mı yaptı, ne oldu anlamıyorum. Donduk burada. Ne zaman geleceksin sen? Ha iyi tamam tamam hadi bekliyoruz. Hadi eyvallah. Hay ben senin kombi gibi tekerine dingiline.
Oğlum yeni kombi taktırsana.
Oğlum nasıl taktırayım? Kiralık eve kombi mi taktırılır? Ayrıca ben borçlu adamım. Harbiden lan. Önümüzdeki ayda bir ton para çıkarmamız lazım borçlar için. Yeşime çaktırma.
Boş ver usta, biz de zaten bu yüzden çalışıyoruz ya. Enseyi karartma. Hallolur hepsi.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Ali Bey'in size olan borcunu satın alacağız.
Siz Ali Acar'ın çeklerini ve senetlerini ciro edeceksiniz. Biz de toplam borcun yüzde yetmişini hemen şu an size nakit ödeyeceğiz.
Vallahi bilmiyorum ki. Hiç böyle çalışmamıştım.
Size daha önce böyle avantajlı bir teklifle gelen olmamıştır da o yüzden. Tamam, hepsi burada.
Ali Bey'e ayıp olacak ama ne yapalım? Biz de ticaret yapıyoruz.
İyi yaptınız, iyi. Bugünün tavuğu yarının kazından iyidir.
Şşt, susun susun başlıyor.
Asılsız çıkan seri katil ihbarı bambaşka bir gerçeği ortaya çıkardı sayın seyirciler. Evinde sucuk imal ettiği öğrenilen N P'nin kamyonetinde at bulundu. Şu an karşınızda bu suçu ihbar eden küçük Mehmetcan var. Evet Mehmetcan, neler söyleyeceksin?
Ben zaten bu adamın kötü biri olduğunu biliyordum. Atlara yaptıklarının cezasını çekmelerini istiyorum. Nusret Emre söz verdi. O adamı hapise atacakmış.
Teşekkürler Mehmetcan. Öte yandan aranılan seri katilin bir başka operasyonda yakalandığı öğrenildi.
Bak göreyim mi sen torunu?
Helal olsun. İyi yapmış.
İyi yaptı ya, boyu postu devrilesice. Atlara nasıl eziyet çektiriyor. Bir de çoluğa çocuğa at eti yediriyor.
Yok Esma. Benim canım sucuk çekti be. Var mıdır evde?
Ben ne diyeyim sen ne diyorsun? Ay midem bulandı vallahi.
Dilnaz, bir bakayım kızım ya.
Ay.
Nasıl çıkmışım ama?
Bize haber vermeden boyundan büyük işler karıştırıyorsun oğlum. Bir de aferin bekliyorsun. Ha? Aferin.
Anne mesele bildiğin gibi değil.
Ee, öyledir öyledir eminim. Ay bir dakika dur bakayım. Bu kim şimdi ya? Hey, ay aman be.
E kazandın geri değil mi?
Sus vallahi.